Muhtarların Bağlar Belediyesi'nin hizmetleriyle ilgili memnuniyeti mest etti. AK Parti Diyarbakır Milletvekili Adayı Mehmet Galip Ensarioğlu, Bağlar ilçesindeki merkez ve kırsal mahalle muhtarlarıyla bir araya geldi. Buluşmaya, Bağlar Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun olduklarını dile getiren muhtarların sözleri damga vurdu. Diyarbakır'ın Merkez Bağlar ilçesinde on iki merkez ve otuz altı kırsal mahalleden oluşan yerleşim yerlerinin muhtarları değerlendirme toplantısında AK Parti Milletvekili Adayı Mehmet Galip Ensarioğlu, AK Parti İl Başkanı Muhammed Şerif Aydın, Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, AK Parti Bağlar İlçe Başkanı Ahmet Maruf ve belediye yöneticileriyle bir araya geldi. Toplantıda söz alan muhtarlar, ilk kez bu dönemde hak ettikleri hizmetleri ve değeri gördüklerini ifade ederek Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu ve belediyenin hizmetlerinden duydukları memnuniyeti dile getirdiler. Belediyenin tüm imkanlarından istifade ettiklerini belirten muhtarlar, "Beklediğimiz tüm hizmetleri alabildik. En rahat dönemi yaşadık. Hüseyin Başkan her zaman ve her koşulda bizlere destek oldu" değerlendirmesinde bulundular. AK Parti Milletvekili Adayı Mehmet Galip Ensarioğlu, muhtarların taleplerini dinleyerek her konuda yanlarında yer alacaklarını söyledi. Tüm vatandaşlarımızı hizmette buluşturduk. Toplantıda söz alan Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, belediyenin halkın kurumu olduğunun altını çizerek dört yıl boyunca hiçbir mazeretin arkasına sığınmadan ilçenin her karışındaki her vatandaşı hizmette buluşturmanın haklı gururunu yaşadıklarını kaydetti. Beyoğlu, Milletvekilimiz Mehmet Galip Ensarioğlu, İl Başkanımız Muhammed Şerif Aydın ve Bağlar İlçe Başkanımız Ahmet Maruf Demir ile birlikte Bağlarımızın muhtarlarıyla bir araya gelip, öneri ve taleplerine çözümler ürettik. Muhtarlarımızla yaptığımız, yapacağımız projeler ve hizmetler hakkında istişarelerde bulunduk. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde durdurak bilmeden hizmet etmeye devam edeceğiz, diye konuştu.